Adam sen artistlik yapıyorsan bana bak.
Sus sen sus.
Dur yastığı yapıyor.
Bak bir saniye adam diyor ki 2 gündür bana.
Ya bak oğlum abi.
Bak adam ama dediğini söyle.
Ama sus.
Amına koyayım söyleyeceğim.
Söyleme, söyleme. Söyleme.
2 gündür diyor ki içelim içelim diyor arkanda bana.
Ne? Ne içiyorsunuz?
Bana
Abi sen boş ver.
Esrar içtik.
Tamam. Bunun kökünü iç oğlum, bana ne? Ama söyleme diyorum sana.
Ama İsmail diyor. Ama İsmail diyor.
bak.
İçelim içelim diyor.
Bak bak.
Söyleme diyorum sana. Söyleme.
Bak ben bir şey yapmıyorum, görüyorsun değil mi İlhan abi?
Söyleme.
Ama İlhan abi. Adam diyor ki gündür içelim içelim diyor.
Oğlum sen niye kızdın? Niye kızdın?
Biz onu diyoruz.
Söyleme.
Bu hep böyle Bilge'ye kızıyor, geliyor bize çatıyor.
Esra bir de ben bunu olalım.
Esrar demeyeceğim bu adamı. Değil mi sadece?
Ya oğlum kötü.
Damar diyeceğim.
Evet. <laughs>
<laughs>
Damarda.
Çifteliyordu.
Kova yapalım o zaman.
Evet.
Madem ki esrar.
Sayın izleyiciler.
Abi bak sus diyorum. Bak sinir olacağım şeyleri yapmayın.
Aha da saldırdı. Aha da vurdu.
Uuu çok acıdı.
<laughs>
<laughs>
Ya abi sinir olacağım şeyleri yapmayın diyorum değil mi?
Tamam, saldırma Salih. Sakin ol.
Salih.
Bak.
Bana bir şey söylüyorum.
Kemal'in değil mi?
Bana.
Döverim seni.
Bana.
Kötü bir anım var. Ondan tamam mı?
Ha.
Tamam.
Niye yaptın?
Senin hiç iyi anın yok ki.
Hiç benim.
Bana anlattıydınız ya.
Sana ne?
Şşş.
Sevi bana anlattıydı o yok sana.
Bir arkadaşım vardı. Arkadaşım değil. Arkadaşım neredeyse kaybettim onu. O kadar diyeyim size.
Ha, kaybettin.
Bizi o kadar sevmiyor yani.
Kimi kazandın Salih?
Yani biz içebiliriz yani. Bize serbest diyorsun.
<laughs>
Sıkım içimde dibine kadar. Cehennemin dibine kadar yolunuz
Evet yani cinnet gelin diye.
Yolunuz var oğlum, doğru.
E o zaman niye bize kayıtıyorsun?
Ya az bak bir şey demiyorum. Bak bir şey demiyorum.
Ama sözünü de etmeyin.
Ya şurada bir 2,5 litrelik kol şişesini alıp gidiyorsun.
Sözünü de etmeyin. Etmeyin. Bak.
Tamam.
Oraya getirmeyin. Ya abi.
Bence de. Bence de abi, evet abi çok güzel nokta.
Sinir olacağım şeyleri yapıyor.
Ama abi biz sabahtan beri muhabbet yapıyoruz burada.
Evet. Aynen.
Bak muhabbet, hadi muhabbet edelim.
Tamam hadi muhabbet edeceğiz ama.
Ama
Evet. Yarın bunu manşete koyacağım YouTube'de.